Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Hocamızın değerlendirmesiyle başlayalım. Ardından sorularınız varsa sorularınızı alırız.
İyi akşamlar. Öncelikle Karagümrük'ü tebrik ediyorum. Bugün üstün bir oyun oynadılar. Oyunu kontrolünü ellerinde tuttular ve maçı kazandılar. Bize gelince biz maçın başında evet, zaman zaman iyi şeyler yaptık. Topa sahip olduk, rakip alana yerleştik. Golden sonra biraz daha baskın gözüktük. Rakip sahada, rakip ceza sahasına girmeye, pozisyon üretmeye çalıştık. Ama çok etkili olduğumuzu söyleyemem bu pozisyonlarda. İkinci yarıda da zaten yine gol ararken bir gol yedik tekrar. 2-0'dan sonra zaten oyun tamamen onların kontrolüne geçti. Ve bugün biz zaten hak edecek oyunu oynayamadığımız gibi o mücadeleyi de ortaya koyamadık bu sefer. Enerjimiz de düşüktü maalesef. Ve haklı bir mağlubiyet aldık, öyle söyleyeyim. Şimdi 3 gün sonra oynayacağımız, kendi sahamızda oynayacağımız bir Antalyaspor maçı var. Ona en iyi şekilde hazırlanmak zorundayız. Tabii transfer dönemi de devam ediyor. Burada da biraz herhalde elimizi çabuk tutmamız gerekecek. Çünkü aynı oyuncuların üzerine sürekli yük bindi. Ve artık onlar da yorulma noktasına geldiler. Biraz daha takviye ihtiyacımız var gibi görünüyor.
Hocam özellikle savunma arkasına atılan toplarda çok sıkıntı yaşadınız bugün. Yani Pesic'in özellikle çok hareketli olması size çok problem yaşattı. Bu konuyla ilgili analiziniz nedir?
Evet.
Sorunu çözmek adına düşünceniz nedir?
Yani sorunu çözmek adına öncelikle o topları attırmamamız gerekiyor. Yani ön tarafta o baskıyı doğru yapmamız gerekiyor. Daha sonra da atıldığı zaman zaten arkaya koşan oyuncuyla mesafemizi, pozisyonumuzu doğru bir şekilde ayarlamamız gerekiyor. Yani bir şeyleri orada demek ki yanlış yaptık ki o pozisyonlarda sıkıntılar yaşadık. Ama o genelde de skor alındıktan sonra biz onları yaşadık. Yani öncesinde bu konuda çok fazla sıkıntımız olmadı diye düşünüyorum. O da normal yani. Risk aldık, öne doğru gittik. Arkada boşluklar bıraktık. Orayı da kullanmaları çok normal yani. Pesic zaten iyi bir oyuncu yani.
Arkadaşlar başka sorumuz yoksa.
Var mı? Teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi akşamlar.